Ay bir şey söyleyeceğim bu arada. Dün yayınlarında, bir dakika çok özür diliyorum. Dün yayında bununla e, biliyorsunuz ki efendim çok sevgili Öykü Çelik dedi ki Karadeniz kızıyım ben. Benimle liseyi kıçında mini etekle okumuş kızın bilgisi ve görgüsü bir olur mu? Ben diz altında etekle büyümüş bir kızım dedi. Ben de alıntıladım. Dedim ki liseyi kıçında etek, etekle okumuş Karadeniz kızları fav. Yazdığım şey bu. Bunu bir sayfa paylaşıyor. Ee, sayfanın altında çoğunluklu olarak bu arada hani evet haklı işte etek boyuyla bunun ne alakası var falan filan yorumları var. Birkaç tane birkaç tane embesil <laughs> embesil de çıkmış demiş ki e, bir kadın bir kadını aşağılıyormuş. Ben burada kendisini aşağılıyormuşum, hakaret ediyormuşum. Lafa gelince ben feministmişim. Bir kadına laf söylendiği zaman ortaya çıkarmışım. Buna diyor bu arada yani bu yorumuma. Allah aşkına ben size sormak istiyorum. Bunu ciddi soruyorum bu arada. Eğer şunu düşünen varsa içinizde evet Pelin aşağılıyorsun diyen varsa ne olur söylesin lütfen. <laughs> Yani gerçekten yukarıdaki gibi makine fenalaşmak. Yani Allah aşkına ben kendisinin kadınlığıyla alakalı bir laf mı etmişim? Yoksa kendisinin kendisinin kadınları aşağılaması üzerine, ayrıştırması üzerine bir laf mı etmişim? Rica ediyorum birisi akıl mantık sahibi insanlar bunun cevabını versin. <laughs> Gerçekten etmiş miyim? Aşağılamak değil ki ama. Ama gerçekten aşağılayacak hiçbir tek bir kelimem yok. Ki asla kendisini aşağılamak niyetiyle hiçbir şey yazmadım. Abi öyle diyen var ama çitimizde. Evet Pelin diyen var. Ya haklı laf yeseydim. Haklı laf yesem mutlu olurum. Ha bir de dün gene mücbir sebeplerde bunun üzerine yine benim Yonca Evcimik'le ilgili yorumumu koymuşlar. Birisi de bana şey yazmış. Sen kimsin ki Karadeniz kızları hakkında konuşuyorsun? Sus falan yazmış bana. Gerizekalı ben Karadeniz'imi <laughs> çıldırtmasana. Beni kimse deli etmesin. Ben Rize pazarlıyım. Ben sinirli birisiyim. Bende Karadeniz siniri var. Kimse benimle uğraşmazsa çok sevineceğim. Teşekkürler. Sağ olun, var olun.